Kaderimin amına koyayım. Gitmişsin amına koyacağım.
Manyak çocuk seni, sakın böyle bir daha espriler yapma, gelirsem sikerim seni oraya. Of of, o hayallerim ben avradını sikeyim o.
Anne! Bekle gel.
Rulet bir sike yaramaz.
<laughs> Çok lag var eşi, çok lag var.
Oh! At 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 at.
Bok yedik. Şu arkandayım. Arkanda, arka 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 topuk.
Nereye?
Nereye attın ha? Şans bizden yana eşo.
Ben diyecektim de nazar değer diye demedim amına koyayım. Nazar değer diye demedim amına koyayım.
Yanlış karar verdin de.
O ne? Bak orada bir müdahaleden fazlası vardı.
Oo, oo.
Dokundular mı sana?
Kaleci oynattı ya. Kaleciymiş zaten o.
Kaleciymiş zaten o da.
Gel.
Bak aklımı karıştırıyor, sikeceğim seni.
Enti. Enti. <laughs> Enti.
Onun onu. Beni ittiriyor, götü kalkmış piç kurusunun.
O ne yapıyor? O salak o. Oğlum arkadaşına Eşo vur.
Ya. Tamam girelim girelim. Ananın amı.
Girer o, girer.
<laughs> Ben de. Ananın amı. Hala bende.
Vur vur röveşata.
Onun amı.
Enti. Enti.
Bak Rovaş'a da vur dedim, vurdum. Vur lan. Abo gridi de yaptı.
Yatın lan aşağı. Kralın buranın sahibi.
Konuş artık.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
<laughs>
Keşke havadan atsaydın ya diyecektim de.
Niye demedin o zaman? Bayağı da boş şey.
Belki havadan atarsın diye bekledim. <laughs> Güzel eşi kaçtım.
E benim ama o nasıl bahane?
Havadan.
Vur. Ananın.
Ah be, adam çok iyi blok koydu lan.
Ha onu kurtardı.
Nice. Oğlum helal lan.
Orus.
Kendini yere atsaydın penaltı kazandık.
Niye harbi atmayacağı tuttu amınım, hep de atar kendini. Niye böyle yaptı? Attın. Bana değil lan.
Vur vur.
Vay ananı götünden sikim bu çarın.
Ya nasıl o kadar kötü vurabildin ya? Enti, enti, enti.
Tam laf edecektim var ya.
Enti, enti. <laughs> Enti diyoruz birbirimize, unutma.
Enti enti, birbirimize enti diyoruz.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Anan. Oha orospu çocuğu seni.
<laughs> Oğlum seni orta sahaya sürükledi adam ama.
Ananı sikerim bana bir de öyle harekette bulunursan.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım. <laughs> Ne yaptı bana? Bana dön, bana dön, bana dön. Siktir et Erkan'ı.
Bana dön, bana dön.
Al.
Koştum.
Ferrari'ye bağladın sen. İçerideyim. Muazzam bomboş içerideyim.
Attım.
Ebenin amına at.
Enti eşe enti.
Enti enti diyoruz, enti diyoruz.
Abi teknik direktör erkekmiş işte al.
Ya değiştirip değiştirip duruyorlar amına koyayım. Adamlar da haklı. Günde 5 tane mağlubiyet alınca değiştirip değiştirip duruyorlar.
Fenerbahçe öyle yapmıyor ama.
Fenerbahçe'nin 5 tane mağlubiyeti mi var yarram?
Şampiyonluğu yok ama.
Beşiktaş'ın var mı?
Tamam sen kazanıyorsun da bu benim mi suçum? Kaybetmek benim mi suçum?
Ne benim de değil amına koyayım. Ya senin yapacağın bahaneleri sikeyim, ver pası ya. Heh.
Ben mi oynuyorum o takımda ama?
Ben de oynamıyorum. Bana attı. İndirdim. Bak bu 2 oldu. Üçüncü de ananı...
Şu kanattayım. Uzun. Enti. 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 Enti dediğimiz saatlerdeyiz.
<laughs> Enti dediğimiz saatlerdeyiz. <laughs>
Lan eşo.
Oğlum.
Enti. Enti tamam enti.
Yok entilik değil de şey.
<laughs> Ne?
Bu 3 oldu. Onun anasını şimdi
Eşo oğlum botlar <laughs> senden daha iyi oynamış.
He ya amına koyayım ya.
<laughs>
Enti enti.
Enti. Enti.
Bana niye enti diyorsun yarram, sen beceremedin. Ona mı attım ben?
Enti tamam enti sakin.
Enti enti. Enti.
Hiçbir şey olmaz. Enti. Tamam mı enti? Seni o...
Oha fırlattı bir şey amına koyayım. Biz salak gibi niye şaşırttırma denemiyoruz acaba?
Sen niye denemiyorsun asıl?
Biz dedim ya.
Doğru dedim.
Enti.
Enti.
Orospu çocuğu dur bir dur ya. Aç. Ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım. Ananı sikeyim. Hakemi de alacağım. Ay.
Enti.
Ne oldu amına?
Alo?
Alo alo. Niye enti dedin amına, bir şey mi oldu? Oy atsana peki onu. Ay aşırttırma attı bir de. Lan yeter yeter.
<laughs> Şunu yapmayı çok seviyorum ya. <laughs>
Asistimi çok büyük yedin sen, kahpesin bu saatten sonra.
Nereden bilecektim Türk olduğunuzu?
Ebenin ama bak götün kalktı senin.
Enti, enti, enti. Sen de benim asistimi yedin. Gördün mü?
Siktir git, ben iki kişiyi geçmişim, üstüne fake at, skill atmışım, üstüne ara pasa vermişim.
Ben de çok güzel orta açtım. Kafa vurdum.
Ebenin ama kafayı vurduk, abartma.
Sanırım ikisi de AFK.
Kadir bir daha benim yanımda küfür edersen.
Daha ağzından bir küfür duyarsam eve kadar doya doya seni götürürüm.
Kadir bu ekipten atılırsın. Enti şu.
Niye ben ANT diyorsun yarrağa bak, kendi pas istedi. Tamam özür dilerim ver. Ben hiçbir sana hiçbir şey.
Enti.
Abi de NT diyor ama sıradaki maç dedim.
İşte bu eş. Aa, Çinler geldi şu bok yedik.
Eyüp Spor forması geçemedim ya.
Enti.
Bana ne diyorsun ya, amını siktim, sen atamadın ya pası.
Enti. Sen alamadın. Enti şu.
Ana.
İndir onu.
İndirdim.
Aa. Hal yok mu?
Evet piş.
<laughs> Nasıl ses
Anan aha.
Italia, tu vuoi beef, io non mangio maiale perché haram, haram, haram. Chiamo mia madre per dire.
Asist yazıldı. Vallahi isteyerek vurmadın, isteyerek vurmadın, yalan söyleme.
Son anda ayak koydu ya. Son anda ayak koydu. Son anda ayak koydu.
Ben niye görmedim amına kodumun o ayağını? Sen de.
Enti. Nasıl bende?
Ananın amına at, orospunun oğlu. Sana o kadar skill bastım ya.
Enti. Enti. <laughs> Enti.
Aa, yarrağın oğluna bak ya. Beceri puanlarını boşa mı kasıyoruz lan? Bana ananı sikeyim. Orada benim ananı sikeyim. <laughs> Oraya saldırdım.
İyi yaptı, iyi yaptı.
<laughs> O iyi oldu, orospu çocuğu da benim numaramı giyiyor. Takımdan da çıktı yok.
Kerem Aktürkoğlu kavgasına benzeyecek şimdi. <laughs>
Yarrağı yedik.
Bunlar şimdi gazı gelip gol atmasınlar. Kombinler Zara'dan.
Bana bahset dostum paradan.
Bana bahset dostum paradan.
Ananı sikim, yarrağı yedik galiba.
Babam dadaş, annem Alaman. Pembe karbon kaplı araba.
Oyuncu da kaldı yine ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Erkan amına koydum, bana da fake atıyorsun ya. At ananın amına at. Orada ananın amını gördün zaten değil mi? Amına kodum. Aa, çarımı sikeceğim, az kaldı amına koyayım ya.
E şu
Aa! <laughs>
takla attın oğlum yerdeyken nasıl oldu o?
Orospu çocuğu işte hakem. Ölmem lazım herhalde amına kodumu inandırmak için. Ya bak ananın.
Ne yaptın?
Sana attım, sana attım, sana... Ne yapıyorsun? Sen pas istedin değil mi? Amına kodumun Erkan'ı.
Abi sen.
<laughs> Dedikten sonra ben.
<laughs>
<laughs>
Enti. Enti.
Enti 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 enti. Hep sana özendim.
Enti.
Hep sen vuruyorsun.
Enti.
Erkan'ı siktiler.
Beyler faul yok mu oğlum?
O ne amına?
Oğlum çok iyi oldun lan, hadi vur.
Onunu sikeyim.
İşte bu oğlum.
Geç arkama. Dedim ki arkama geç amına koyayım.
Geçene kadar sabah oldu ya.
Evet sabah işte onu diyorum amına koydum. Geçsene hemen. Kendine laf soktu ya.
Botlar mallaştı. Hocam kırmızı hocam bu. Gir lan buradan. Bir de ele gözüküyor.
<laughs> Aç. Anan onun mu?
Kaleci uçtu.
Ben vurmadım.
Yok babaannem vurdu.
Uf. Uuu, babana gel. Ya yapma şunu amına koyayım ya. Oy bitirsene onu. Onu bitir ya. Onu bitir amına koyayım ya. Gel buraya.
Gel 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 gel.
Nereye gidiyoruz?
Respekt yapıyor, eski takımına gol atmış gibi sanki.
Ne yaptın ya? Respect yok.
Ya boş kale, ben de atarım ya. Ya <laughs> respekt yaptıktan sonra geri yapıyor amına koyayım.
Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam.
Adamlar çıktı.
İşte bu.
Amına koyayım, çok uzattım.
Çek. Ne oldu?
Ne oldu? Gol atıyorduk. Aynı şey mi? Bunların logosunu sikim bu arada.
Göremedim.
Oğlum mikrofonum hiç... Bülent Demir mi? Ananı sikeyim, yan çarım. Türk bunlar değil mi? Oha.
Beyler.
Bülent gol attı, ananı sikeyim.
Bu tip ne lan böyle?
Demir ananın...
Bu intikam olayına döndü şu. Hadi şu.
Amına kodumun Bülent'i.
Aslanım benim.
Al Demir gör.
<laughs> Aslanım benim.
Kızım atmazel çantası şana.
Kapak fotoğrafı.
Çıkarıyor beni aga dinden imandan. Hilton Otel, birçok model. Oda servisi dompileri yolla.
Bülent içlendi. Dedi bu amına kodum kim? Dedim benim amına kodum. Gerçek Demir benim. Ya da babamın söylemediği üvey evladı var.
Faal cevap.
Vuruyorum amına koyayım, neredesin? Önündeki adam çek, Bülent'i çek, Bülent'i çek önünden. Attım.
At artık. Buradayım.
Bekle bekle, git, hareket etme.
<laughs> Şuna bir hazırlanıyor ya kafanı senin ya.
Gel. Ne oluyor lan?
Oha. Oha.
O top nasıl bende kaldı amına koyayım? Siktir et. O orospu çocuğu.
Ne yaptın?
Neye bakıyor? Hayır, bot neye bakıyor?
Fal yok mu?
Hakikat yok mu? Orada bir götümü avuçladı yani, ben hissettim.
Anlıyorum hocam.
Geri niye attın orospu çocuğu? Niye yarram, kötü şut mu çekiyorum ben? Gelirsem sikerim şimdi seni.
Enti diyelim.
<laughs> Lan ne alaka, gol attım. Allah belamı versin, pas isteyecektim. Orospu çocuğu. Ben demeden niye atıyorsun? Ya şimdi ben dediğimde niye attın?
Aç.